O yıllarda siz işte çocukluğunuzu, gençliğinizi yaşadığınız o yılları siz bugün itibariyle, yani 1945'i kastediyorum, Amerika'nın Ankara'yı istila ettiği dönem olarak söylüyorsunuz. İşgal etti diyorsunuz. 1945'te, yani bilinenin aksine bir iddia bu. Çünkü bilinen hep 1950'de Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle Amerikan yandaşlığı başladı diyor. Oysa siz başka bir tarihe, 1945'e işaret ediyorsunuz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ne oldu Oktay Bey? Bize anlatır mısınız ayrıntılarıyla?
Şimdi ben tabii Ankara'nın eski yerlisiyiz zaten. Çok eski Selçuk ailelerden. Ana tarafından. O kalenin dibinde dedelerimin türbeleri var Karacabey. Karacabey Hamam Selçuklardan kalma filan. Karacabey vakıfları. 1000 senelik vakıf. Şimdi biz Ankara'nın göbeğinde büyüdük. Ben ilkokuldayken işte 45, 46, 47 falan olacak. Ya birdenbire Ankara'nın her tarafını Amerikan askeri bastı. Şehrin göbeğine Balgat'a biliyorsunuz çok büyük Amerikan üssü yapıldı. Meclis binası da yeni mi yapılıyordu? Bitmemiş miydi? Neydi de şimdiki? Onun etrafında duvar var ya.
O şimdiki çok sonra ikinci meclis diyorsunuz herhalde. Ulus'takini kastediyorsunuz.
Hayır, şeyi kastediyorum canım.
Şu anki bulunduğu kampüsün.
Tabii tabii. Şeyde işte bakanlıklardan oralarda. Şimdi onun bahçesine, duvarın içine, meclisin yanına Amerikan askeri karargahı binası yapıldı. Şimdi ben bunların hepsini gördüm. Sonra polisin kıyafetleri değişti. Polise cipler verildi falan. Ve polislerin üniforması, giyimi değişti. Ve buralarına aynı böyle kovboy filmdeki şerif yıldızı gibi kocaman yıldızlar takıldı. Biz de kovboy filmlerinden biliyoruz. Ulan bu şerif. Wild West. Vahşi Batı filan. O değişti. Askerlerin üniformaları değişti. Bir şeyler oldu. Her tarafı Amerikan askeri bastı. Ve yapmadıkları rezalette kalmadı. Ben bunların içinde göbeğinde bu işi gördüm. Ve çocukken dedim ki ya biz Kurtuluş Savaşı'nı niye yaptık? Burası sömürge olacak dedim ilkokuldayken. Şimdi bakın. Şimdi sonradan şunu ilave ediyorum. İkinci Dünya Harbi'ne girmemiş, harbe girmemiş ve harbi kaybetmemiş bir ülkenin başkenti işgal ediliyor. Veya başka şehirlerde ediliyor tabii sonradan. Nasıl olur dedik ya. Neyse zamanla bir de tabii o zaman ilkokulda bizim böyle daha birinci sınıftakini çok iyi hatırlıyorum. Açtığın zaman alfabe kitabını şurada bir Atatürk resmi vardı. Altında Ebedi Şef Atatürk yazıyor. Burada da bir tane daha vardı. Milli Şef İnönü diyor. Şimdi Bu iş garibime gitti. Milli şef, başbakan. Nasıl oluyor bu iş filan. Ondan sonra bir de gene ben ilkokuldayken şunu gördüm. Paraların üstünden Atatürk resmi kalktı, İnönü resmi kondu. Her tarafta Atatürk heykelleri indirildi, yerine İnönü heykelleri kondu. Vay anasını dedik. Şimdi o kadar hatırlıyorum ki. Çünkü o zaman ortası delik 2,5'luklar mı ne vardı böyle sarı para. Onunla simit alırdık okulun kenarına. Ben yatılı okuyordum. Duvarın yanına gelen simitçilerden falan simit, koz helvası falan. O parayı gözümün önünde. Bunların üstüne İnönü resmi kondu. Vay anasını dedik ya, ne oluyor falan. Tabii sonradan anladık ki meğersem Kurtuluş Savaşı başlarken İnönü İstanbul'da duruyor. Amerikan bandasına girelim de girelim diyenlerden biri. Kendi kendine gelip de Kurtuluş Savaşı'na katılması falan biraz hikaye.
Çok ilginç, evet.
Evet yani sonradan öğrendik ki tabii. Ha bir de şunu hatırlıyorum. Şimdi millet diyor ki ya bu Amerikalılar saf, bunlar aptal falan işte bunlar işte bunlar biz affedersin inek, bunları sağalım falan, bunlar enayi falan. Bunlar yardım yapar bize falan. Şimdi orada da işte ara sıra bir haber çıkıyor falan, işte Amerika şu kadar dolar yardım etti. Sonradan öğreniyorum ki o Amerikan işgal askerlerine verdiği maaşları Türkiye'ye yardım diye gösterdi. Ben tabii Amerika'nın sonradan ciğerini çok iyi öğrendim. O kadar öğrendim ki Amerikalı bana soruyor. Ciğerimiz nedir anlat. Ben de diyorum ki yok ki nesini anlatayım. Çok iyi biliyorum. Cicine kadar. Yani bunlar kimseye yardım etmez. Yani bize yardım olarak para da vermemiştir. Kendi kaynaklarımızla bizi bitirmiştir. Kendi kaynaklarımızla. Zaten en iyi sömürgecilik odur. En iyi misyonerlik kendine yaptırılandır. Bütün bunlar Türkiye'de yapılmıştır. Ve bunun, ben şimdi bak bir yazımda falan şey dedim. Bir ülkenin işgali için, yani fethedilmesi için iki yöntem vardır tarih boyu. Biri kaba kuvvet yöntemi, öbürü yumuşak güç dediğim yöntem. Şimdi kaba kuvvette gelirsin bir yere, işte bak Irak mesela, bombalarsın bilmem ne, asarsın kesersin bilmem ne filan. Bu hem çok masraflı olur, bazen de çuvallarlar Vietnam falan gibi. Ve çok da şey olur, buna tepki olur falan. O millet iyice diş biler, fırsat arar kurtulmak için. Bu pek etkili bir yöntem değildir. İkinci yöntem yumuşak güç yöntemi. Burada yardım yapacağız bilmem ne falan, işte gel sana burs verelim. Her kesiminden.
Orada birkaç hafta kal filan, onu orada tavlarlar filan bir şeyler geri gönderirler. Zamanla bu arttırılır filan. Yani ondan sonra millet gönüllü olarak her şeyini teslim eder, kafaya gelir. Bu en tehlikelisidir ve bundan kurtulmak da çok zordur.
Biz o aşamada mıyız?
Şimdi bu yumuşak güç yönteminin Batı açısından en başarılı olduğu yer Türkiye'dir. Afrika'da bile millet uyandı. Burada da uyananlar var da halktan da uyanan var. Hele bu eğitimden geçmezse kafa çalışır hala. Bir de bir yerlere takılmadıysa bir acayip yerlere. Neyse. Öyle ama yani şimdi bu yani 45'ten beri devam. Ha o zaman 45, 46, 47 bir sürü gizli ikili anlaşma imzalanmış Amerika'yla. Bunların ben bir kısmını orada mecliste, Amerikan meclisindeki konuşmalardan duydum. Sonradan. Mesela şimdi orada itiraz oluyor. Amerika'nın meclisi de çoğu zaman ne dönüyor bilmez. Biz de meclis nasıl bilmezse birçok şeyi. <laughs> Onun gibi. Ama biraz daha bilir. Neyse. Mesela bir keresinde son yıllarda şey oluyordu. Ya efendim işte zaten bizim paramız kalmadı. Ne böyle ülkelere yardım edip duruyoruz. Türkiye'ye, Mürkiye'ye falan. Dediler. Biri dedi ki sus ya falan. İkili anlaşmaya göre o yardım vardım değil falan diye biri ağzından kaçırdı mecliste. Amerikan meclisinde. Olay şu. Mesela diyor ki sana yardım ettim. Sana silah verdim. Biraz havaalanı yaptım. Sana yardım ettim. İkili anlaşmaya göre bak Amerikan meclisteki senatör müydü neydi o söyledi yani. Ağzından kaçırdı, biz de duyduk. İkili anlaşmaya göre verdiği hurda murda ne varsa hepsi aslında Amerika'nın malı sayılıyor. Üssü müssü falan yani bize verdiği üs, kendi üssü ayrı. O da sonra Menderes zamanında çıktı onlar. Ve bunlar yani diyor ki ya biz vermedik diyor. İkili anlaşmamıza göre diyor, gizli ikili anlaşmaya göre diyor. Bunların hepsi Amerika'nın malıdır diyor. Biz bunu istediğimiz an kullanma deriz, şöyle kullan deriz veya elinden alırız.
Evet.
Onların hiçbiri bizim değil. E zaten bir şey verdi görünüyorsa ya hurdasını vermiştir yahut da vidasını dışarıdan istersin. 45'ten beri olay bu.
Peki bunu sadece İsmet İnönü'nün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcındaki tavrıyla veya Atatürk
Bir bağıntısı var. Olduğu gibi bu ikili anlaşmalar yapılırken hiçbir itiraz olmamış. Aynen hepsini imzaya basmışlar. Bu arada milli eğitimi de vermişler. Konum eğitim.
Milli eğitime ve dil meselesine geleceğiz ama bunu
Hayır, hayır, ona meselesine girmek için söylemiyorum. Tabii en tehlikelisi odur. Bir ülke eğitimiyle yok edilir. Onun için Atatürk üzerinde çok durmuştur.
anladım. Yani Atatürk'ün ölümüyle birlikte siz yeni bir süreci başladığını ve o süreçte de Amerika'ya mutlak teslimiyet olduğunu söylüyorsunuz.
Evet. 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 Ve şimdi o kadar gönüllü bir hale geldi ki bu iş.
Peki bu arada Avrupa ne yaptı?
Tabii biz vaktiyle dedik ki işte böyle eğitimini, dilini, milini falan bunlara teslim edersen Ondan sonra oradan yetişecekler. Sonunda vatan topraklarını bile gözünü kırpmadan yabancıları vermek için can atarlar. Dedik, 30 sene evvel dedik ve oldu. Tapular verilmiştir biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, biliyorsunuz, siz bilirsiniz de tapular verilmiştir. Ha, yani birisi de devletin büyüklerinden biri de geçenlerde herhalde biri bir şey sordu nasıl olduysa. O demiş ki ya biz toprak falan vermiyoruz kardeşim, biz sadece tapusunu veriyoruz demiş. Hangi ülkede böyle bir şey olabilir ya? Yeni bu. Onun için bak oraya geldi iş. Ondan sonrası çok acıklı tabii. Tapular verildikten sonra arkadan ne gelir bir düşünün.
Evet. Peki bu arada Avrupa ne yaptı? Yani Amerika bize...
Avrupa zaten harpten sonra bitmişti. İki Dünya Harbi'yle zaten Avrupa'yı bitirdiler. İkinci Dünya Harbi'yle tam bitirdiler. Bugün Avrupa sıfırdır ya. Avrupa'nın ne ordusu var dostları, ne